Narin Güran son nefesini nerede verdi ve bunu ona kim yaptı? Aylardır bu sorunun yanıtını bekliyoruz. Ve işte bu sorunun yanıtının olduğu karar bugün çıktı. Şimdi biz de önemli bir detaya ulaştık. Mahkemeye göre Narin'in ev ve ahırda canına kastedildi. Son nefesini babasının evinde verdi. Bu ilk sorunun yanıtı. Adalet Bakanı cinayeti her şeyle aydınlatacaklarını söylemişti ve işte o karar bugün çıktı.
Ancak o kararda da Narin'in kim tarafından ne amaçla ve ne şekilde öldürüldüğüne dair bir bilgi yer almadı. Mahkemeye göre Narin annesi, amcası ve ağabeyinin rızası ile ve işbirliğiyle öldürüldü.
Yani bir karar çıktı ama Narin Güran'ın canını kim niye kastetti sorusunun yanıtı yine yok. Ne olduğunu bir hatırlatalım. 8 yaşındaki Narin Güran Kur'an kursundan çıktı ve birden ortadan kayboldu. Aile fertlerinden DNA'lar alındı. Jandarma bölgeyi iki kez taradı. Hatta üfürükçülere bile başvurulduğunu ortaya çıkarmıştık ama sonuç alınamadı. Kaybolduktan 18 gün sonra Narin dere kenarında bir çuvalın içinde bulundu. Şimdi annesi, amcası ve abisi yargılandı ve müebbet hapis cezası aldı. Narin'in cansız bedenini çuvala koyup saklayan Nevzat Bey ise 4 yıl 6 ay hapis aldı. Bunlara rağmen Narin'e kim niye kıydı sorusu hala belirsiz.